Ya inanılmaz. Kovulacağız ya. Resmen kovulacağız ya.
It certainly was pulsating.
Yani
Had us on the edge of our seats. Stuart, your take.
şu an elim ayağım titriyor. Umarım kovulmamışızdır ya. Arkadaşlar hepinize merhaba. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Egemen Hoca ile Derby County kariyerinin yeni bir bölümüyle daha karşınızdayız dostlar. Evet, artık sezon sonuna doğru yaklaşıyoruz. Yönetimle aramız kötü. Umarım dayanabiliriz. Umarım kovulmayız. Hedeflerimizden bir iki tanesini daha gerçekleştireceğiz çünkü ilerleyen süreçte iki maç kaldı. En azından birini direkt gerçekleştireceğiz ve birazcık daha sağlam alacağız kendimizi diyebiliriz. Oyuncularımız hazır, her şeyimiz hazır. Şampiyonluğa doğru adım adım yürüyoruz. 40 maçı tamamladık. Artık ligin büyük bir çoğunluğunu tamamladık. İkinci lige geçeceğiz. İkinci ligde önemli takımlarla, önemli kadrolarla mücadele edeceğiz. Şu anda gol kralımız bizden. Hemen şöyle gösterelim. Gol kralı Vapor, asist kralı da Sibley ve Vapor şu anda. İkisi de yarışıyor. Büyük ihtimalle Sibley olur ama bilemiyorum. Yani gol yenmeyen maç zaten Vickers harikalar yaratıyor 18 maçta. Ona da çok teşekkür ediyoruz buradan diyelim. Ve maç gününe doğru geçelim dostlar. Maç öncesi raporuna bakıyoruz. Kontratak futbol oynuyorlar. Port Vale'de bir maçımız var. Yani biz elimizden geleni yapacağız ama rotasyon yapmak zorundayız şu anda. Yani iyi bir rotasyon yapıp geleceğiz şimdi. Ben hemen kadroyu ayarlayıp geleyim. Evet dostlar, kadromuz hazır. Formalarda bir sıkıntı yok. Bazı oyuncuları yorgunken oynatmak zorundayız. Just gibi. Evet. Yapacak bir şey yok. Rotasyonlu bir kadro. Kazanmamız lazım. En azından gol atmamız lazım. O şart. Evet. Şampiyonluğu da ilan etmek için kazanmamız lazım arkadaşlar. Evet. Maça geçmeden önce ufak bir hatırlatmamız var. Videolar sizin gözünüzde kısa görünüyor olabilir ama gerçekten yapım uzun sürüyor. Bunun için bana destek olursanız sevinirim. Destek olmak için videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim dostlar dedikten sonra hep beraber maça geçelim.
My name is Derek Ray, and my commentary partner on this occasion is Stuart Robson.
Evet dostlar, Derby County Port Vale maçına hepiniz hoş geldiniz. Maça başlıyoruz.
And coming up for you very shortly, live action from League One.
Galibiyet şart. Rotasyonlu bir kadroyla başladık maça.
It's Derby County, and they face Port Vale.
Ronnie. As kadromuzdan oyunculardan biri Ronnie.
Well, Derek, we talk about coaches and their methods. It's now down to the players.
Şimdi rakibinin üstüne gitti. Şöyle Ronnie bir çalım.
Which ones are going to stand out, who will affect the game, and who will have the greater desire?
Ronnie aradan çıkabilecek mi? Çıkamadı. Korner.
It should be a cracking game, though.
Borna açtı ortaya.
Helping out a teammate.
Kafa vuruşu geldi mi?
A bit short with the clearance.
Gelmedi. Şimdi Robinson.
Giving it a try.
Robinson uzaktan vurdu. Gol geldi. <laughs> İnanılmaz bir gol. Savunmada birine mi çarptı acaba? Top bir anda aşağı doğru gitti. Şöyle bir izleyelim. Robinson göğsüyle aldı. Vuruşunu yaptı ama top falso aldı. Kalecinin olduğunu anlayamamış galiba. Robinson'ın golü geldi. Güzel, bu maçta da golü bulduk.
1-0 then.
Ward şimdi pasını bıraktı Ronnie'ye. Ronnie gidiyor. Ronnie aldı topu. Ronnie.
Difficult to stop him.
Ronnie çekti. Güzel de çekti. Ronnie güzel de vurdu ama kaleci Leos Filler.
My goodness, that save. Fully stretched he was. One for his own highlights reel.
Ronnie'nin ortası geldi.
Delivering it.
Just yerde kaldı ceza sahası içerisinde. Yani bir şey yok diyor.
Careless in possession.
Şimdi bir ortada Just bir voley.
Cuts into the box.
Ben dışarıda.
Well, good idea in terms of the shot, but not to be. Really good challenge.
Dikkatli olmamız lazım. Bu tip top hataları, top kayıpları bizi mahvedebilir.
And tremendous individual skill.
Wilson.
Well, making considerable progress with the ball.
Kaleci Vickers harikasın.
They find the magic they need from this corner.
Harikasın Vickers. Tehlikeli geldiler. Vickers kurtardı.
Trying to deliver it accurately.
Şimdi Bird. Kaptan Bird. Bir top kaybı geldi ondan.
It was an attack of promise, but they couldn't take advantage of the situation.
Aman dikkat edin, yandan dışarıda. Şimdi Forna.
Now, someone has scored in one of the other matches.
Forna'nın pası Just'a. Just gidiyor.
Let's find out exactly who.
Just etkili geldi. Ceza sahasına girişini yaptı.
Scott will tell us.
Just çekti. Pasını verdi Vagon.
Oh, hang on, unexpected chance here.
Vagon vurdu dışarı.
Well, couldn't put it away.
Ya Vagon var ya sen.
They still lead, however.
Ya senle ne yapacağız biz ya?
Well, he really should be working the goalkeeper there. It's a good...
Additional minutes at the end here.
Dikkatli olmamız lazım. Tehlikeli geldiler.
And players waiting in the centre.
Aman dikkat.
Surely the equaliser.
Ronnie bravo.
Determined defending.
Rooney topu kornere yolladı.
Delivering it.
Orta geldi, kafa geldi, gol geldi. Beraberlik golünü attılar.
The leveller. Thrilling stuff here.
Yapacak bir şey yok.
But it's whether they can take the momentum into the second half, as they've struggled at times today.
Forna pasını verdi Just'a. Just'ın pası tekrar şimdi Forna. Forna aldı topu. Forna vurdu, gol geldi. Forna mükemmel bir gol atıyor. Forna golünü atıyor. Son haftaların formda ismi Forna. Takımın kurtarıcısı olmaya devam ediyor. Sert bir şut Forna'dan köşeye, çok güzel bir şut. Bravo. Bravo çocuklar.
So on with the match. And here they come, still pressing for an equaliser.
Aman dikkat edelim.
Takes aim and nicely parried away.
Gerisi vurdu kaleci Vickers.
Well, the angle wasn't good, but not hurting the goalkeeper at all.
Kaleci Vickers'tan <laughs> inanılmaz.
Well, what a decision, I would say.
Dışarıdaki topu bile kurtarıyor.
He was never going to score from there.
And just 5 minutes remaining.
Topu verdi şimdi Forna. Vagon. Onun pası Ronnie Barci.
Decisive pass.
Ronnie. Ronnie çekti topu. Ronnie.
The pass so.
Ronnie vurdu. Kaleci inanılmaz bir kurtarış Ronnie.
Oh, somehow the goalkeeper got to it. Well, they'll be looking to add to their advantage from this corner.
Şimdi korneri kullanıyor. Ronnie açtı ortayı.
Dangerous still on.
Gelmedi oraya. Şimdi Ronnie. Valencia vurdu. Mükemmel bir gol de ondan geldi. Valencia da atıyor golünü. 3-1 maçı bitiren gol genç yetenek Valencia'dan. İşte Egemen Hoca çocuklar gibi seviniyor.
It's a tale of
Güzel bir füze de ondan izledik.
3-1 it is.
Dilimsi Staffola. Maç artık bitmek üzere.
Well, the electronic board showing 3. And deep into the penalty area. Oh, fancy
Love vurdu. Kaleci Vickers kontrol etti ve maç bitti.
And there's the final whistle. In a way, this game had an quality about it.
Galiba ligi kazandığımızı garantilemiş olabiliriz, bilmiyorum.
Everyone here.
Yine bakacağız şöyle bir. Gelen kutusuna bakalım. Performansımız gözden geçiriliyor. Umarım kovulmayız. Seni oynatmadım ki ya. Ha, tamam, oynayamadığın için okey. Olur öyle şeyler. Olur. Şimdi kazansalar bile 21 puan 5, biz şampiyonuz. Şu an şampiyonuz biz. Evet. Şampiyonluğumuzu ilan ettik ama buradan hedeflerde kazandığımız gözükmüyor mu ya? İlk şampiyonluğunu kazandığımız gözükmüyor ama buradaki 14 oldu. Yani bir sonraki maçı da kazanalım. Aylık rapor gelmiş. Bunu hemen bir inceleyelim. Sonra da antrenman planlarını güncelleyeceğiz. Onu unutursak çok sıkıntı olabilir. Aylık rapor. Yani Schmidt iyi duruyor. 73.93. Vok da iyi duruyor. 79.85. Schmidt'le Vok'u bir sonraki sene artık takıma çıkartırız diye düşünüyorum. Yani evet, şu anda genel olarak böyle bir durum var. Performansımız gözden geçiriliyor. Hemen antrenman planını ayarlayıp geliyorum. Evet dostlar, antrenman planlarını ayarladık. Şimdi maça doğru ilerleyelim. Maç gününe geldik. Önemli bir maç. Habere bakayım ne diyor. Charlton maçında zor maç olduğunu düşünüyorlar. 100 puandayız. Dile kolay 100 puan topladık. Beşli bir savunma oynuyorlar. Kontratak takımı. Evet, zorlu. Beşli savunma bizi her zaman zorlar. Çünkü savunmayı açmak birazcık zor olabiliyor ama belli de olmaz. Hemen kadroyu düzenleyip geliyorum dostlar. Evet, Charlton maçında kadromuz hazır. Hadi geçelim maça.
It's a glorious sight for football.
Evet, Charlton Derby County maçına hepiniz hoş geldiniz diyorum.
Perfect playing conditions. I'm Derek Ray, your match commentator, alongside providing all the George Dobson.
Maç başladı. Egemen Hoca kenarda stresli. Sibley aldı şimdi topu. Sibley gidiyor. Sibley. Sibley'in pası Vapor'a. Vapor vurdu, gol geldi. Attık golü. Bizim için önemli olan bu. Attık golü. Vapor golünü atıyor. Sibley pasını verdi. Vapor'ın golü geldi. Bravo Vapor. Gol kralı gollerine devam ediyor.
Massive hard responsibility. What a good goal.
Ligde 31. gol olması lazım Vapor'ın.
Dobson. Edun. Feeding it through.
Aman dikkat edelim May. May geldi, vurdu, gol geldi, beraberlik golünü yedik.
They weren't ahead for long, and this match is
Sibley, haydi ayağa kalkın çocuklar, haydi. Şimdi Wilson. Martinez şimdi Sibley'e. Sibley Vapor'a. Vapor'ın pası şimdi Martinez'e. Martinez. Martinez çıkardı topu. Ronnie vurdu. Savunma sonrasında kaleci. Nasıl atamazsın bunu ya? Bunu kaçırmamamız lazımdı.
Well, I really liked his first half display. He was certainly the most influential player on the field, and I'm expecting more of the same.
Dikkat etmeliyiz. Fraser pasını verdi May'e. May vurdu.
And he scored not twice.
2-1 öndeler.
They simply cannot stop him. And no
Arnaut. Şimdi Ronnie.
Well, using the space really
Ronnie çıkardı Forna. Forna bıraktı şimdi Sibley'e. Sibley. Sibley vurdu, kaleci.
Keeper
Bir korner daha. Yok, o değişiklik iptal, öyle olur mu? Hemen buradan Valencia'yı alıyoruz. Yastığı aldık. Yeter bu kadar. Devam edelim haydi.
Will now make use of their substitutes bench. It's a short corner.
Şimdi Martinez Valencia açtı ortayı. Gelmedi. Becker. Becker vurdu, kaleci. İki hamlede sahibi topun.
And eventually goalkeeper's ball.
Well, you can sense the relief amongst his teammates, but what a first save that was.
Forna. Topun sahibi şimdi Forna.
A clean tackle.
Forna bir pas Martinez'e.
Very much against them.
Martinez tekrar şimdi Forna'ya döndü. Forna. Forna'nın pası Just'a. Just vurdu. Kaleci, inanılmaz bir kurtarış.
Keeper comes up with a save like that late in the game. You have cause to be thankful.
Well, that could be a key moment. They have to take those sort of chances. They won't get too many more, but let's credit the goalkeeper.
And deciding to go
Şimdi Vapor. Vapor vurdu. Savunmadan döndü. Bir korner daha.
Time really is
Orta geldi. Vapor vurdu kafayı, olmadı. Kaleci Maynard. Arnaut. Şimdi pas Valencia'ya, son şansımız olabilir. Vapor. Vapor içeri oynadı. Forna. Forna gidemedi. Ve maç bitti. Yenildik. 15 maç arda arda gol attık en azından. Umarım kovulmayız. Gerçekten kovulursak çok üzülürüm. Umarım kovulmayız. Hatta menajer reytingimiz bile artmıştır umarım. Artmamış. Artmamış abi. Performansımız gözden geçiriliyormuş. Nasıl bir gözse bu? Bunu da tamamladık. Nasıl artmıyor ya? Gerçekten inanılmaz. Bizi diken üstünde götürmeye devam ediyorlar. Yani bunda bir sıkıntı var ya. Hedefleri gerçekleştiriyoruz, yine artmıyor. Antrenman planını hemen ayarlayıp geliyorum dostlar. Evet, antrenman planlarını ayarladık. Maç gününe geldik dostlar. Cambridge maçıyla devam edeceğiz şimdi. Uzun top oynuyor Cambridge. Evet, önemli bir maç bizim için. Kazanmamız lazım. Güven reytingimiz bir türlü düzelmiyor. Yapacak bir şey yok. Şampiyon olana kadar devam edeceğiz maçlara. Yani simüle ederiz, kovuluruz diye korkuyorum açıkçası. Onun için maçlara devam edeceğiz. Kadroyu hemen ayarlayıp geliyorum. Yapacak bir şey yok. Yorgunluklarla beraber maça çıkacağız. Yani elimizden geleni yapacağız. Bakalım neler olacak. Evet dostlar, Derby County Cambridge United maçı başlıyor. Sibley, Forna, Arnaut. Şimdi Valencia. Valencia'nın pası Vapor'a. Vapor bir top kaybı.
Thanks, Derek, as always.
Tekrar kazanmak istiyor Vapor.
This should be a good game. Great atmosphere in...
Olmadı. Dikkatli olalım. Dikkat edelim. Bradley güzel. Sibley'e gelmedi. Döndü. Dönmesine izin verdi Bradley. Kaykay dışarı atıyor. Şimdi Sibley. Onun pası Wilson'a. Wilson. Şimdi Martinez. Martinez'in pası Vapor'a. Vapor döndü. Vapor vurdu yandan dışarıda. Vapor'ın pası Martinez'e. Martinez şimdi Sibley'e. Sibley tekrar Martinez'e. Martinez bıraktı Wilson'a. Wilson. Vapor elini kaldırmıştı. Vapor, Vapor, Vapor. 32. golünü atıyor Vapor. 11 numara. Forvetimiz sahnede. Güzel orta, güzel gol. Orta kafa gol. Bravo. Martinez bıraktı. Wilson ortası geldi. Kafa da geldi. Gol de geldi. Bravo çocuklar.
How has he afforded that much space? It's a tidy header, but really poor defending.
George Thomas.
Dikkatli olalım. Dikkat edin. Gol yedik.
Back underway, level pegging, one goal apiece in this game.
Vapor, Sibley. Şimdi Becker. Becker'ın pası.
Must take the lead here.
Vagon vurdu, olmadı.
It was on its way in.
Ya inanılmaz.
And the referee brings this contest to an end.
Kovulacağız ya. Resmen kovulacağız ya.
It certainly was pulsating.
Yani
It had us on the edge of our seats. Stuart, your take.
şu an elim ayağım titriyor. Umarım kovulmamışızdır ya. Evet. Yani performansımız gözden geçiriliyor. Antrenman planını düzenleyeceğiz de. Bu hedefler çok canımı sıkmaya başladı. 53'te miyiz hala? 52 olmuş Allah'ım. Bir ratingde düşmüş. Gidiyoruz. <laughs> Galiba kovuluyoruz ya. Çıldıracağım bak. Her şeyi tamamladık ya. Kritikte ortada yani ne diyebilirim ki? Umarım kovulmayız. Sohbete bir bakalım. Maça doğru geçelim. Antrenman planını düzeltmeyi unuttuk ama önemi yok. Just bir şeyler söylemiş. Düşüncem Just. Burton'da bir maçımız var. Artık kaçıncı maç? Dördüncü maçımızda çıkıyoruz. Zaten şampiyonuz ama şampiyon olduğumuzu yönetim kabul etmiyor. Bu maç çok iyi oynamalıyız. Beşli savunmayla oynuyorlar. Ne olursa olsun yenmeliyiz. Kaç puanları var bunların? Hızlıca bakalım. 36 puanları var. Büyük ihtimalle düşme potasındalardır. Ben hemen kadroyu düzenleyip geliyorum. Evet, kadro hazır. Yapacak bir şey yok. Böyle çıkacağız maça. Her şey hazır. Formalara bakıyorum. Formalarda sıkıntı yok. Hadi gelin maça geçelim. Evet.
And for our live coverage today, we travel to the city of Derby in England.
Derby County Burton Albion maçı başlamak üzere. Egemen Hoca kenarda.
I'm your match commentator, Derek Ray, sitting alongside me, the former Arsenal, West Ham and Coventry midfielder, Walker.
Presli bu maçı kazanmak istiyor. Yönetime kendini göstermek istiyor ama hadi bakalım.
That's really good and effective physical play.
Keş'in güzel müdahale.
Spot on with that tackle.
Wilson. Sibley yapacağın işe.
Can he finish?
Aman dikkat Vickers.
And he's done well to tip it over the bar. A chance for them to provide a test in the form of a corner. Kieran Gilligan. Well, that is how to play advantage.
Keş'in yerde kaldı. Aman dikkat. Keş'in müdahalesi var. Arnavut kafayla şimdi Ronnie.
Well, they have the ball once more.
Vapor'dan bir top kaybı.
Good run, very much in control of the situation.
Walker vurdu kaleci.
Keeper getting the touch. Well, that's really sound goalkeeping. Not.
31 minutes played.
Cheers, Alex.
Just pası verdi Vapor'a. Vapor gidiyor. Vapor etkili. Vapor vurdu kaleci, at bunu ya.
The keeper showing tremendous command, the referee.
Into the box it goes.
Orta geldi. Just vurdu kafayı.
Defensively here.
Korna. Şimdi Bird. Bird'ün pası Ronnie'ye. Ronnie bıraktı şimdi Vapor'a. Vapor gidiyor.
Well, they might be able to launch a counter-attack.
Vapor. Vapor. İyi çıktık Vapor'la. Vapor geliyor. Vapor vurdu kaleci. İnanılmazsın Vapor ya.
Majestic piece of goalkeeping there.
That's definitely going to be the best.
Ya neleri attın, bunu niye atamıyorsun sen ya?
So hard to beat from that sort of range.
Attack. And a good tackle.
Sibley güzel müdahale. Sibley. Sibley gidiyor. Sibley'in pası şimdi Vapor'a. Vapor bu sefer at.
Can he finish?
Vapor bu sefer at attı be. Vapor'ın golü geldi. Sibley'in asisti, Vapor'ın golü. Sonunda buluyoruz o golü. Vapor'la. Bravo. Egemen Hoca kenarda çıldırıyor. Şampiyonluğa doğru yürüyoruz. Şampiyon olduğumuz kesin ama kabul etmiyorlar şu an şampiyonluğumuzu. Biz de kendimizi kanıtlıyoruz. Haydi çocuklar, haydi.
There's certainly no doubt about the finish. He really hits it with power and just need to see this through now.
Well, no time to waste.
Bradley güzel müdahale, bravo.
Can they find an equaliser?
Şimdi Becker.
Well, totaling up all the stoppages, we'll have 2 additional minutes.
Martinez. Vapor. Pas geçmedi. 1-0 olsun bizim olsun.
And there goes the final whistle.
Bravo.
And the home fans are going to be happy about this.
Evet. 1-0 kazandık. Ya bugün çok baktım biliyorum ama şu güven reytingine bir daha bakacağım çünkü okey. Yani hala 52. Güven reytingi etkileyen 3 hedeften ikisini tamamlamışız. Birisini de tamamladık ama şu an saymıyorsunuz. Yani bir sıkıntı var yani. Bunu FC24'ün düzeltmesi lazım. Ben başka bir şey demeyeceğim. Çünkü kovulursak bu kovulmak bizim hakkımız değil yani. Bir sonraki maça Blackpool maçıyla devam edeceğiz dostlar. Bir sonraki bölüme diyelim. Bu bölümlük sonuna geliyoruz serüvenin. Kendinize iyi bakın dostlar. Sağlıcakla kalın diyorum. Görüşmek üzere.